Diego Carlos ve Milan Skriniar'ı kadrosuna katarak ara transfer dönemine hızlı bir giriş yapan Fenerbahçe, Anderson Talisca transferinde beklenmedik bir engelle karşılaştı. Taraftarların heyecanla beklediği Brezilyalı yıldız için Suudi Arabistan'dan gelen haberler, Sarı lacivertli camiada büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Steven Gerrard'ın çalıştırdığı Al-Ettifaq, Talisca'yı kadrosuna katmak için harekete geçti. İşte transferdeki kritik gelişmeler ve perde arkası detayları. Fenerbahçe'nin yeni hedefi ve Al-Ettifaq'ın hamlesi. Fenerbahçe, stoper hattını Diego Carlos ve Milan Skriniar ile güçlendirdikten sonra gözünü Anderson Talisca'ya çevirmişti. Ancak Suudi Arabistan basınından gelen son bilgilere göre, Al-Ettifaq transfer yarışına dahil oldu. Steven Gerrard'ın yönettiği ekip, Talisca için ciddi adımlar atmaya hazırlanıyor. Fenerbahçe ve Al-Ettifaq yarışıyor. Brezilyalı yıldızın, Al Nassr Teknik Direktörü Stefano Pioli'nin planları arasında yer almaması, transfer söylentilerini daha da güçlendirdi. Talisca için Fenerbahçe'nin yanı sıra Birleşik Arap Emirlikleri'nden Al-Ain Kulübü de devrede. Talisca'nın performansı ve piyasa değeri. Bu sezon Al Nassr formasıyla on dokuz maçta sekiz gol atan Talisca, hücum hattında etkili bir performans sergiliyor. on iki milyon euro piyasa değerine sahip oyuncunun iki bin yirmi altıya kadar kulübüyle sözleşmesi bulunuyor. Fenerbahçe'nin Talisca'yı kadrosuna katıp katamayacağı büyük bir merak konusu. Sarı lacivertlilerin bu transferde nasıl bir hamle yapacağı ve Al-Ettifaq'ın teklifi karşısında nasıl bir strateji izleyeceği, önümüzdeki günlerde netleşecek. Gelişmeleri kaçırmayın.